Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Biyomedikal Cihaz Teknolojisi bölümü var. Ee, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi bölümünü tüm yönleriyle ele almaya çalıştık arkadaşlar. Bölüm iki yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Bu bölümü e, tercih listenizde gösterebilmeniz için girmeniz gereken sınav T Y T. E, aynı zamanda almanız gereken puan türü de T Y T'den elde edilen e, T Y T puan türü. Bu puan türünden en az yüz elli puan almalısınız ki Biyomedikal Cihaz Teknolojisi bölümünü tercih edebilirsiniz. E, yalnız bölüm daha yüksek bir puanla kapatıyor tabii ki. Sadece yüz elli veya yüz altmış arası bir puan aldığınızda e, bölüme yerleşemeyeceğinizi de bilmelisiniz. Arkadaşlar, e, özellikle tercih sürecinde e, bölüm araştırmalarını yoğun bir şekilde yapıyorsunuz. E, araştırma yaparken en çok dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi K P S S atamaları. Eğer e, o bölümle ilgili alım çok oluyorsa ve taban puanlar da düşükse bölüm tercih edilebilir bir bölüm diyebiliriz. Tabii ki aynı zamanda özel sektör için de e, bazı hususlara dikkat etmek lazım. Yani ataması olmayan bir bölüm, kamuya ataması olmayan bir bölüm e, özel sektöre gayet yerleşebilir. E, bölümden bölüme değişiyor tabii ki bu. Şimdi dikkat, e, şey yapalım. Atama puanlarına bakalım arkadaşlar. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi mezunlarına son beş yılda altmış üç kontenjan verilmiş. Yani sadece altmış üç kişi atanmış ve günümüzde bölüm mezunlarının atanabilmesi için K P S S'den en az seksen yedi veya üzeri puan alması gerekiyor. Aksi takdirde atanmanız pek mümkün değil. İş imkanlarına bakalım arkadaşlar. Bölümden mezun olduktan sonra K P S S'de yeterli puanı aldığınızda Türkiye Kamu Hastaneleri, Üniversite Hastaneleri, Eğitim ve Araştırma Hastaneleri veya özel hastanelerde çalışabiliyorsunuz. Yine ağız ve diş sağlığı merkezlerinde, biyomedikal cihazları üreten firmalarda, yine bu ürünlerin satışını yapan firmalarda veya e, biyomedikal cihazların teknik servisliğini e, üstlenen şirketlerde, teknik servislerde görev alabiliyorsunuz. Peki yapacağınız iş ne oluyor? Her türlü tıbbi alet ve cihazın üretiminde görev alıyorsunuz. Üretimi yapılan tıbbi cihaz ve aletlerin nasıl kullanıldığını bilip e, montaj aşamasında ilgililere anlatıyorsunuz. Tıbbi cihaz e, ve aletleri yine e, ilgili sağlık kurumlarına monte ediyorsunuz arkadaşlar. E, D G S bölümlerine bakalım. E, D G S arkadaşlar her yıl gerçekleştirilen bir sınav. iki yıllık herhangi bir bölümden mezun olanlar Mezun olduğu bölümle ilgili bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Dikey geçiş yaptığında da yeni bölümünün üçüncü sınıfından eğitimine devam ediyor. D G S yani dikey geçiş sınavı Türkçe ve matematik testinden oluşuyor. Biyomedikal cihaz teknolojisi mezunlarının D G S ile başvuracağı, başvurabileceği bölümler şunlar arkadaşlar. Biyomedikal mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği. Son olarak isterseniz maaşlarına değinelim. Şayet K P S S'de yeterli puanı alıp e, şurada saydığımız kamu kurumlarından birisine atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır. Özel sektörde ise e, bu rakam e, düşebileceği gibi yükselebilmektedir de. Ancak genellikle asgari ücret veya biraz üstünde maaşlar alınıyor arkadaşlar özel sektörde. Bölümü e, burada biraz yüzeysel aldık arkadaşlar. Ama bütün ayrıntılarını elizan nokta net adlı web sitemizde e, inceledik. Sizlere sunduk. E, dilerseniz Google'a Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Bölümü elizan nokta net yazarak yazıya ulaşıp bütün ayrıntıları e, öğrenebilirsiniz. Bölüm hakkında söylemek istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.